Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız hafiften boğazım falan ağrıyor. Daha tam olarak iyileşemedim ama videoyu çekmeye karar verdim. Hatırlıyorsanız geçen videomuzda şöyle 3 tane cihaz almıştık ve bu cihazlar çalışıyordu. Şunun IMEI kaydı yoktu. Şu ikisinin IMEI kaydı falan vardı da bunların da bataryası falan zayıftı. Ama çalışıyorlar. Çalışmalarında herhangi bir şekilde sorun yok efendim. Bunların uzun videosunu çekeceğimi söylemiştim. Daha doğrusu incelemesini yapacağımı söylemiştim. Ve bugün de bu telefonların içerisinden şu en küçük telefonu incelemeye karar verdim arkadaşlar. Normalde bunu yapmayacaktım da dedim yapayım abi elimdeymişken ve içerisine birkaç tane oyun indirdim. Şaşırtıcı bir şekilde oyunları açıyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Neyse şunları kaldıralım. Bunları da artık başka zaman inceleyeceğiz. Şimdi kenara ayıralım. Telefonumuz bu. Görmüş olduğunuz gibi küçücük. Yani şu benim avucum arkadaşlar. Elimi açıyorum, koyuyorum. Küçücük bir şey kalıyor abi bakın. Sanırım 3.5 inç mi? Öyle bir ekranı var. Birazdan özelliklerine bakarız zaten. Şimdi öncelikle bu telefon 13 yıllık bir telefon. Yani 2012'de çıkmış bir telefon. Yani oldukça eski bir telefon ve bu zamana kadar çalışması da yani biraz tuhaf arkadaşlar. Çünkü telefona baktığınız zaman oldukça temiz duruyor. Şuralarda böyle boya kalkmaları falan var ama o kadar da olur yani. Çok eski bir telefon. Neyse hızlı bir şekilde tasarımdan bahsetmek istiyorum. Sağ tarafı çevirdiğimiz zaman burada ses açma, ses kısma tuşları yer alıyor. Onun altında hiçbir şey yok. Alt tarafa baktığımız zaman burada bir tane mikrofonumuz var. Onun dışında hiçbir şey yok. Sol tarafı çevirdiğimiz zaman ise burada sadece micro USB girişimiz bulunuyor. Onun dışında hiçbir şey yok dostlar. Ve micro USB girişi de sağlam bu arada. Çok az kullanılmış. Öyle uzun kullanılmamış yani deforme falan olmamış. Üst tarafa baktığımız zaman ise burada açma kapama tuşumuz yani on off tuşumuz yer alıyor. Aynı zamanda kitlemeye de yarıyor. Burada da bir tane 3.5 milimetrelik jack girişimiz yer alıyor efendim. Ön tarafa baktığımız zaman ise burada navigasyonlarımızı görebiliyorsunuz. Yani işte geri tuşumuz, ana menü tuşumuz, şurada da son uygulamalar tuşu gözümüze çarpıyor. Üst tarafta şöyle görmüş olduğunuz gibi umarım gözüküyordur kameraya. Nokta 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 şeyler var, delikler var. Bu da ahizemiz oluyor. HTC logomuz var. Ekranımız yine dediğim gibi küçük bir ekran var. Arka tarafa baktığımız zaman ise burada hoparlörümüz var. Evet, hoparlörümüz şöyle küçücük bir şey. Minnacık duruyor. Bu hoparlör dostlar. Şurada bir tane kameramız var. Kameramız 5 megapiksel olması lazım. Alt tarafta şöyle bir delik var da bu delik nedir bilmiyorum ki, bakayım ben. Bu delik tam olarak bir şey değil herhalde. Telefonumuz bu şekilde küçücük bir telefon, yani 2012'de çıkmış bir telefon. Bu arada alt tarafta Beats Audio denilen bir şey varmış. Onun sanırım ses sistemi gibi bir şey herhalde. Okulda bir hoca vardı abi. Onda böyle bir HTC telefon vardı. O Hatice derdi. Vay be, hocayı seviyordum ya. İyi bir hocaydı ama bayağıdır görmüyorum yani. Yaklaşık olarak 6-7 yıldır falan <laughs> görmüyorum hiç. Hemen şöyle kilidimizi açalım. Şöyle yaptığınız zaman direkt açılıyor zaten. Bakın. Telefon bu arada eski olmasına rağmen gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Öyle bir ne bileyim yavaşlama gibi. Ya tabii ki arada bir kasma falan yapıyor. O kadar da olur ama Onun dışında öyle bir şey yok yani. Hızlı bir telefon oldukça. Hatta hızlı mızlı demişken gelin özelliklerine de bakalım biraz. Evet, ekranımız 3.5 inçlik TFT LCD olarak geçiyor. 480'e 800 piksel çözünürlüğünde. Ayrıca ekranım SD olarak geçiyor. Yani Full HD falan filan değil. HD de değil. HD'nin bir düşüğü oluyor. Yani kaç oluyor ya? 480p bir ekranı var. Yani YouTube'da falan video izlerken 480p seçersiniz ya. Onun kalitesinde bir ekranı var dostlar bunun. Piksel yoğunluğumuz 166 ppi. Oldukça düşük efendim. 3G'de 5 saat konuşma yapabiliyormuş. Fakat ne yazık ki bu cihazın IMEI kaydı yok. Daha doğrusu kapanmış bir yıldan dolayı. O sebepten dolayı içerisine hat takamadım maalesef ki. Yani çekmiyor. Kameraya geldiğimizde 5 megapiksellik bir tane kamerası var. Video kaydına geldiğimizde de 480p video kaydedebiliyormuş efendim. Şimdi dostlar ben bunun internetten özelliklerine baktım. Ön kamerası diyor. Fakat bu cihazda ön kamera yok. Yani bunu neye göre diyor ben bilmiyorum. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Bak, kamerayı açıyorsunuz abi. Buradan işte böyle hani değiştirme gibi falan hiçbir şey yok. Yani ön kameraya geçmek diye bir şey yok arkadaşlar. Evet, geldik en önemli şeye. Yani benim için nedir? En önemli şey işlemcidir abi. Bu cihazın içerisinde Snapdragon S1 denilen bir işlemci var. Bu işlemci oldukça eski bir işlemci ama yine de o zamanlar için iyiymiş herhalde. İşlemcimiz bir çekirdekli. Evet dostlar, bir çekirdek. Şu an nereden baksanız 10 çekirdekli telefonlar var. Ama o zamanlar bir çekirdek bile yetiyormuş yani. Grafik işlem birimimiz ise Adreno 200'müş. 512 MB'lık bir RAM bulunuyor içerisinde. Bu RAM yani oldukça düşük arkadaşlar. Gerçekten çok çok düşük. Ayrıca bunun içerisinde 4 GB'lık bir hafıza varmış. Yani 4 GB hafızayla ne indirirsin orası biraz muamma arkadaşlar. Ama hafıza kartı takılabiliyor. 32 GB'a kadar da hafıza kartı destekliyormuş. Bu cihazın içerisinde Android olarak Ice Cream Sandwich geliyormuş. Yani 4.0.3 olarak geçiyor. Öyle bir sürümde geliyormuş bizlere. Wi-Fi 4 destekliyor. Ne yazık ki Wi-Fi 5 GHz'i desteklemiyor bu cihaz. Evet, teknik özelliklerden bahsettim dostlar. Yani çok fazla anlatılabilecek bir şey yok zaten. Eski bir telefon. Hani dostlar bu cihazın içerisinde oyun indirmek oldukça zordu benim için. APK indirmek daha doğrusu oldukça zordu. Sebebi şu. Şimdi dostlar böyle bunda bir tane tarayıcı var, tamam mı? Böyle Chrome Chrome hiçbir şey yok. Böyle bir tane dandik bir tarayıcı var. Bunda da böyle hiçbir şey inmiyor doğru düzgünce. Şimdi diyebilirsin hani bilgisayar indir oradan içerisine APK olarak at diyebilirsin. Evet, öyle de haklısın. Olabilir mi? Evet, olabilir de. Ama ve lakin şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu cihazın içerisinde ne yazık ki dosya yöneticisini koymamışlar abi. Hani böyle bir saçmalık nasıl olabilir diye ben bayağı bir düşündüm. Kanka bir telefon yapıyorsun ve dosya yöneticisi diye bir şey yok. Yani neden koymazsın abicim içine, neden? Hani dedim ki eski sahibi belki silmiştir, telefona bir format atayım. Uğraştım ettim derken neyse ki şu tarayıcıdan, yani içerisine gelen tarayıcıdan Via denilen tarayıcıyı indirdim. Daha sonrasında onun üzerinden de şunu dosya yöneticisine indirdim ve APK atmayı başarabildim arkadaşlar. İçerisine birkaç tane oyun kurdum. Fakat telefonumuzun hafızası kısıtlı olduğundan dolayı çok fazla büyük oyunlar indiremedim. Öyle PUBG MUBG yok zaten. Desteklemiyor.
İşte eski sürüm oyunlar indirdim. Doctor Drive, Forgotten Warrior, Hill Climb Racing denilen oyunu indirdim. Daha sonrasında Traffic Rager var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. İşte Via denilen uygulamayı indirdim. Tabii ki çoğu siteye girmiyor artık. YouTube falan da desteklemiyor bu cihaz. Ama hiç yoktan işte Google'da falan bir araştırma falan yapabiliyorsunuz. Neyse dostlar, cihazda gösterebilecek çok fazla bir şey yok zaten. Çoğu şeyi desteklemiyor. İçerisinde mesela çoğu şeyi desteklemiyor. İşte Adobe, Adobe, Cartut bunlar da varmış. Bu Adobe ne işe yarıyor ya? Şimdi dostlar ben dışarıda birkaç tane fotoğraf ve video çektim. Onları da sizlere göstereyim. Daha sonrasında oyun testi yapalım. Hani zaten kamerasından çok fazla bir şey beklemiyorum ama aslında kamerası fotoğraf olarak güzel çekiyor da videoyu hiç denemedim. Siz de bir görün abi. Ona göre bir puanlama yapın o zaman. Hadi bakalım.
Dostlar giderken telefonu unutmuşum. Yani o yüzden evde çekiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle dışarıyı çekiyorum yani. 480p bu şekilde çekiyor ama yani S3 Mini'den güzel çekiyor ya. Yani bakar mısın? Elim falan da böyle. Biraz kırmızı gibi çekiyor elim ama bilgisayar atınca nasıl olur bilmiyorum. Şu an sesi yarım metre uzaktan kaydediyor ve bu şekilde kaydediyor. Umarım iyidir sesi falan da. Bu şekilde dostlar. Gelin biraz da fotoğraf çekelim.
Evet dostlar, kamerasında gördünüz. Nasıl, iyi mi kötü mü yorumlara yazabilirsiniz efendim. Ben fotoğraf olarak biraz beğendim ama video konusunda çok iyi değil. Yani 480p'de bekliyorsunuz zaten. Neyse şimdi oyunlara geçebiliriz arkadaşlar. Hemen şuradan Doctor Drive denilen oyuna giriyorum. Umarım açar abi. Aa bak diyor ki Play Store bilmem neyi olmadan çalışmayacak diyor. O çalışmayacak diyor ama çalışıyor arkadaşlar şu an. <laughs> Anlamadım. Neyse çok önemli değil. Şöyle. Bu arada bu Doctor Drive'ı da hiç sevmem ama. Neyse hadi bakalım oynayalım. Yani oyunu açıyor. Öyle kasma falan da yok. Sonuç olarak 512 MB'lık bir RAM bulunuyor bu cihazda. Oo bak geriye giderken kasma oldu lan. Şaka maka ama. Yani arada bir takılma oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok kanka. Çünkü 512 MB yani.
Wanna be a slave, I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, 'cause I grind.
Neyse bundan çıkalım. Cihazın sesine de bakalım ya bir. Hoparlöründe bir patlaklık var arkadaşlar. Öyle cızırtılı geliyor biraz. Hemen Forgotten Warrior diyelim. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. 15.000 abone özel bir kişiye telefon hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Onun için beni Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Kanala abone olmanız gerekiyor. Yorum yapmanız gerekiyor. Falan filan. Skip diyelim abi. Zaten bu oyun bu telefon için bence yeterli yani. Ama bir dakika lan, kasıyor abi bu cihaz. Hop şöyle. Bunu da açıyor. Öyle bir problem yok şu anlık. Çık lan yukarı.
Tamam. Aa bak şu an bir kastı. İkinci oyunumuzda oynadık. Üçüncü oyunumuz Hill Climb Racing. Tabii ki olmadan olmaz. Bunu da oynayalım. Bakalım bunu açabilecek mi? Açıyor lan. Helal. Ya 512 MB RAM var abi, şaka gibi. Bu arada bu oyunların hepsi eski sürüm. Yani güncel sürümleri değil. Onu baştan söyleyeyim. Sonra abi eski sürüm mü oynuyorsun? Nerede nasıl oynadım ben indiremedim Play Store'dan falan filan demeyin. Dediğim gibi ben bunların hepsini APK olarak indirdim.
And turn them to a game. Take the best thoughts and put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more.
Olur olur olur. Neyse bunu da açtı. Tamam. Bunda da problem yaratmadı bize. Güzel bir şekilde oyunumuzu açabildi. Son oyunumuza geldik dostlar. Son oyunumuz Traffic Rager oyunu. Bu oyunu biraz zorlansın diye indirdim. Bu da eski sürüm. Fakat 3D olduğundan dolayı. Daha doğrusu 3D değil de tam olarak. Yani bilmiyorum. Bunda biraz daha zorlanacağını düşündüm açıkçası. <laughs> Grafik kalitesini şu an yüksek yaptık arkadaşlar. Oyna diyelim. Bakalım bu yüksek grafik kalitesinde nasıl bir performans verecek. Merak ettim açıkçası. Bu arada mesela oyun içerisinde böyle yukarıdan falan bildirim çubuğunu falan indiremiyorsunuz. Demek ki o KitKat'ta gelen bir özellikti. Oo bayağı kasıyor la. Ayarlarda grafiğini biraz düşürebilir miyiz acaba? Düşüremiyoruz. Bunda bayağı bir kasıyor şu an. Normalde ben bunu oynamıştım ama bu kadar kasmıyordu. Zaten yüksek ve normal varmış. Tamam, normali seçtik. Bakalım normalde nasıl bir performans verecek. Evet, bunda biraz daha böyle rahat gibi ama yok, yine kasıyor ya. Evet yine kasıyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bastı. Aa, bu arada bak sensörü falan da çalışıyor. Ve arabanın arkadan yapıştık. Neyse ya, çok da önemli değil. Evet arkadaşlar, telefonumuz bu şekilde. Yani zaten çok fazla bir şey beklememek gerekiyor. Dediğim gibi 512 MB'lık bir RAM'i var yani. 4 GB'lık hafıza var. 4 GB artık ne kanka? Ben bir tane video çekiyorum zaten. Yani 10 dakikalık bir video çeksem ben kendi telefonumda 8K desek direkt zaten 4 GB kaplıyor aşağı yukarı. Kullanan varsa yorumlara kesinlikle bekliyorum. Yorumlarda böyle hani deneyimlerini falan yazabilir. Şu alttaki zımbırtının ne işe yaradığını ben bilmiyorum. Çözemedim yani. Bunda bilen varsa yorumlara yazsın. Bu arada arka kapağını açmayı unuttuk ya. Arka kapağını açtığımız zaman evet, arka kapağı böyle kırmızı arkadaşlar ve transparan dostlar. Yani içini görebiliyorsunuz. Ayrıca bataryası falan da böyle kırmızı. Şöyle bakın. Bataryamız falan şişme falan yok bu arada. Yani eski bir telefon ama şişme falan yok. Ve şarjı da iyi gidiyor. Çok uzun gitmiyor tabii ki. Ama çok kısa da gitmiyor. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla konuşamıyorum. Çünkü boğazım gerçekten kötü durumda. Umarım anlamışsınızdır. Yorumlara geçmiş olsun yazabilirsiniz efendim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz efendim. Ha, bu arada bir sonraki videoya hangisinin incelemesi gelsin? LG K10 mu yoksa G3 Beat modeli mi? Hadi bakalım, görüşürüz.